Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berk. Biraz oynadık burada, yeni bir şey Sky Island diye bir haritaya başladık. Sonra videodaymış gibi konuşuyoruz böyle falan. <laughs> Sonra şeyde olmadığımızı fark ettik. Videoda. Ondan sonra arkadaşlar baktık ki videoda değiliz.
Eren düştü.
Kapatak dedim. Yaptığımız şeyler zaten Resistance ya, Hunger Games'den aklıma geldi.
Berk anlat.
Neydi Eren? Sky Island diye.
Sky Island. Arkadaşlar bu map'in amacı gördüğünüz adalara gitmek.
Şuradaki adaları bir şu adaya gitmek istiyorum ben.
Siz videoda olmadığımızı ben şu adaya gitmiştim yani. Adada ağaç var. Ağaçtan başka bir halt yok zaten yani. Şimdi balta.
Ve redstone var arkadaşlar.
Aynen öyle. İyi bir ada bulmuşuz şuradan.
Shift'ten diyeyim. Yani toplam 7-8 bölüm olabilir arkadaşlar.
Berk videoyu bir daha kontrol et, videoda mı?
Ve videoda. Evet videoda.
Tamam. Şu ağaçları ben keseyim.
O ağaçların tepesinde bir şey var mı ki? Şöyle gidelim arkadaşlar. Bu arada ne olur abone olun. Abone oldukça videolar gelecek arkadaşlar. Eren bu 10 dakika olsun ya, değil mi?
10 dakika falan olur yani.
Şuradan biraz daha sökelim. Ben de benim gitmek istediğim ada şu ileride. Yani şu kumlu ada.
Belki her bölümde bir adaya gidelim diye düşünüyorum.
Tamam. O adaya gittik zaten, onu saymayalım.
Bu ada birinci bölüm yani. Bu bölümden sonra adamızı tarla falan yaparız.
Evet. 7. Haydi bismillah.
Buradaki bitkileri de alıyorum.
Al al.
Dikeriz yani kendi adamıza.
Arkadaşlar bu arada amacımız adayı genişletmek. Adayı genişletmek istiyoruz.
Belki videoyu bir daha kontrol et videoda mı?
Evet videolar. Arkadaşlar ne olur abone olun ya. 3 abonemiz var şu an. Hunger Games videosu da çekeceğiz. <clears throat>
Hunger Games çekmeyelim diye düşünüyorum. Ben çünkü bayağı bir kasıyor Hunger Games'te.
Lev videosu falan var ama videodayken biz map çekelim.
Biz böyle map çekelim.
Skywars'u da kasmıyor değil mi?
Aynen ya. Skywars'ta kasmıyor.
Skywars bu arada Skywars'tan değil, online oynanan Skywars.
Yok kasıyor da fazla kasmıyor. Skywars'ta da kasmıyor. Hunger Games oynamayalım böyle. Ben adayı genişleteyim.
Şöyle gidelim.
Tarla bölümü yapayım.
Evet.
Tarla yaparız. Allah işte.
Şuraya bir ağaç dikeyim. Ağaç. Koyun gelmiş abi. Kaç odunum var benim şu an? Evde yapalım. Ya yapalım mı ya evde? Yapalım yapalım.
Niye yapmayalım? Yapacağız tabii.
Eğlenceli bir map arkadaşlar. Yani Sky Island Google Play Store'a Minimap yap, MyMap yazarsanız onu
Aa Eren sadece çorba yapabiliyoruz.
çorba.
Evet.
Kaç dakika oldu Berk? Sen onu söyle.
3 dakika.
Daha 3 dakika mı?
Ya Eren ya çorba malzemeleri çıktı bir tek. Allah kahretsin ya.
Nerede? Su, senin bunlardan.
Bir de ben de burada bu gereksiz şeyler için mi geldim? Allah kahretsin ya.
Oğlum mumlu da yok da ne işe yarayacak? Allah.
Düştün değil mi?
Bunları alak bari.
İçinde bir şey var mı senin bir kontrol edeyim. Şöyle.
Ama altın mı? Güzel.
Onları daha sökemiyoruz.
Kazma lazım.
Bu arada bize iron lazım. Şöyle aşağıda ironlar olabilir mi onu merak ediyorum arkadaşlar.
Iron yok. Bizim adamın altında bakalım. Adamımızın altına da bakalım.
Eren 4 dakika olmuş.
Tamam. Daha 8 çok 5-6 dakika var.
Arkadaşlar bu arada ben önceden Hunger Game çok oynuyordum.
Uyuyalım.
Yani ismim 6M Berk, yani birleşik yazılıyor.
450 öldürme falan yaptık belki.
561 öldürdüğüm var. Eren'e 461. Hep takım oluyorduk yani. Türk dayanışması falan vardı. O zaman video çekmiyorduk arkadaşlar. Like bu altınız varsa gelin 6M Berk yazın birleşik. Kaç kişi öldürdüğümü görebilirsiniz. Ya da siz de bir ele eş o kadar oynuyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Benimkini görmek istiyorsanız da Eren Sert yazın diyor.
Sizle oynamış da olabiliriz.
Normalde çıkıyor.
Evet, Eren'inkini de görmek istiyorsanız Eren Sert yazın çıkar arkadaşlar. 5 dakika olmuş.
Belki hadi uyuyalım.
Tamam, 8 dakika olmuş.
8 dakika mı oldu?
Evet.
Tamam 2 dakika sonra bitiririz.
Hadi ve bu arada Too Many Items kapattım.
Bende var.
Ama kullanmıyoruz.
Berk taş lazım, taş ver.
Ne yapacaksın taşla?
Kazma. Kazma değil de.
Kürek.
Kürek yaparım ben. Hemen bir
Tabak yap da çorba yapabiliyoruz da çorbayla da bir bok yapamıyoruz.
Yapayım mı çorba?
Sen bana tabak ver.
Çorba koydum. Koydum. Çorba malzemeleri ver. Ya bilgisayardaki gibi açık ol. Allah kahretsin ya.
Ne oldu? Düştün mü? Ne oldu?
Bakalım.
Su aktı değil mi? Eren yapma.
Tamam bakalım.
Gel.
15 oldu.
Bak gördün mü? Killer çıktı.
6 dakika.
Asiktir.
Ne oldu? Eren düşeceksin, yapma.
Aynen yapma. Kazma lazım ben. Aa, karpuz buldum.
Tamam da sen bana çubuk ver. Karpuz mu? Çubuk ver Eren. Eren çubuk ver.
Tamam kardeşim.
Kardeşim çubuk verir misin?
Vereceğim ben.
Eren ne bakıyorsun orada, gel.
Bok yemiyorum.
Chest'e koy.
Çıbık mı?
Hı hı. 2 tane koy yeter. 7 dakika.
Adayı da bok ettik de neyse yani idare edeceğiz.
Allah.
Umut Allah! Dikkat dikkat. Yap. Dikkat et.
Eren koydum.
Karpuz ister misin?
Yok sen chest'e koy yeter. Odun çıktı lan şuradan, sen mi koydun?
Evet.
Heh.
Kaç dakika oldu be?
7.
Lan bir 8 diyorum, bir 7 diyorum, anlamıyorum ya.
Malzemelerim 8'dir, o yüzden demişimdir. Ne diyorsun sen? Ya inşallah şurayı bok etmemişizdir.
Parkur yapıyoruz.
Kili kalayı mı yakınca tuğla oluyordu, kili yakınca mı?
<laughs> Tuğla olur. İşte kalayla kil aynı bak. Bizim iron bulmamız lazım.
Herhalde adaların altına çıkıyor.
Tarla adası nerede? Ha, şurada. Hadi büyüteyim mi adamızı?
Büyült.
Büyütüyorum adayı ben.
Büyült. Adrenalin alsın. Bu arada sende shift var değil mi Eren?
Yok.
Niye yok? Sorabilir miyim? 8 dakika. Çorba malzemesi çıktı lan.
Ben dedim ki %100 oradan bir iron falan çıkar demiş.
Ben de öyle düşündüm. Hatta odayı çok merak ettim. 9 dakika olmuş Eren.
Olsun.
Arkadaşlar inşallah eğleniyorsunuzdur da. Eren şurada. Herhalde buradan Ender Board'a gidiliyor. <laughs> Install falan. Hadi bismillah.
Pumpkin. Ben adayı bayağı bir büyüttüm.
Geliyorum.
Şuraya bir var. Berk, bitirelim mi videoyu istiyorsan?
10 dakika oldu. Tamam. Bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen like atın arkadaşlar.
İyi günler arkadaşlar. Görüşürüz.
Tamam. Görüşürüz.